Kalbinizin atışını duyuyorum. Öyle güçlü ki gökler titriyor. Bu ateşi saklayabileceğinizi düşünüyorsunuz ama o en derin gölgeleri bile aydınlatıyor. Artık aşkınız bir sır değil, meleklerin dilinde adınızı haykırıyor. Baş melekler sizin hakkınızda fısıldıyor. Yıldızların bile hikayenizi duymak için eğildiğini söylüyorlar. Sessizce döktüğünüz her gözyaşı, şimdi ilahi bir gerdanlıkta inciye dönüşüyor. Unutulmadınız, sevgili. Çağrınız perdenin ötesine ulaştı. Aşkınız tutulamayan bir nehir gibi, onu sınırlamaya çalışan kıyıları aşıyor. Korkmayın, çünkü hissettikleriniz zayıflık değil, en saf güçtür. Gökyüzü, sizin gibi bir ruha tutku yerleştirirken hata yapmaz. Bu yolculukta yalnız olduğunuzu sanıyorsunuz ama asla yalnız olmadınız. Melekler yanınızda yürüyor, her adımınıza koruma örüyor. Her iç çekişiniz, her yanıcı arzunuz, filizlenmek üzere olan bir mucizenin tohumu. Aynaya bakın ve bizim gördüğümüzü görün. İlahi aşkla işaretlenmiş bir ışık savaşçısı. Kalbiniz kırılgan değil, aksine, hakikatinizle dünyaları tutuşturabilecek kadar ateşli. Saklanmayı bırakın. Evren sizin lehinize çalışıyor. Ruhunuz söndürülemeyen bir alev. Ne kadar maskelenmeye çalışırsanız çalışın, parlaklığınız her perdeyi delip geçiyor. Siz, gökyüzündeki yıldızların yandığı yoğunlukta sevmek ve sevilmek için yaratıldınız. Artık korkuya yer yok. İçinizde olan kutsaldır ve hiçbir şüphe bu gerçeği silemez. Kendinizi tamamen teslim ettiğinizde, aşkın sizi kolları açık beklediğini göreceksiniz, tıpkı bir nehrin nihayet denize kavuşması gibi. Gökler ilan ediyor, ortaya çıkma zamanınız geldi. Direnmeyin. Dünya, içinizde yaşayan kadını tanısın, tutkunuzu, ışığınızı, dizginlenemez özünüzü. Hazırsınız. Ve bu çağrıya teslim olduğunuzda, çevrenizdeki her şey dönüşecek. Aradığınız aşk çoktan içinizde yaşıyor. Şimdi onu serbest bırakma zamanı. Kendinizin kontrolsüzce yanmasına izin verin. Görünür olmaya izin verin. Çünkü sizin gibi seven bir ruh artık saklanamaz. Gözlerinizdeki yorgunluğu görüyorum. Ama bilin ki bugüne kadar attığınız her ağır adım göklerde kaydedildi. Yalnız yürümüyorsunuz. Görünmeyen eller, zemin ayaklarınızın altından kayıyormuş gibi hissettirdiğinde bile sizi destekliyor. Yüreğinizde sakladığınız aşk boşuna değil. O bir tohum, bir vaat, henüz açığa çıkmamış bir gelecek.
Ondan vazgeçmeyin. Bir gün geriye bakacak ve her bekleyişin neden değdiğini anlayacaksınız. Hayal ettiğinizden daha güçlüsünüz. Ağladığınız her gece, güçsüzken bile ayağa kalktığınız her gün bunu kanıtladı. Hayat sizi bükmeye çalışıyor ama ışığınız sönmüyor. Ve asla sönmeyecek. Yolunuzda daha büyük bir amaç var. Bugün ayaklarınızı yaralayan taşlar, yarın basamaklarınız olacak. Yaşadığınız hiçbir şey tesadüf değil. Her şey, henüz göremeseniz bile, güzel bir şeye dokunuyor. Sessizlik dayanılmaz geldiğinde, dinleyin. Ruhunuzda yumuşak bir ses fısıldıyor. Ben buradayım. Asla terk edilmediniz. Gökler çocuklarını unutmaz. Kalbiniz bir bahçe. Çiçekler solar, evet, ama yeni tohumlar ekiliyor. Her şeyi yeniden canlandıracak bir bahar gelecek. İnanın, kaybolmuş değilsiniz. Sadece hikayenizin zor bir bölümündesiniz. Ama her aşk hikayesinin buluşmadan önce acı dolu anları vardır. Sizinki de öyle olacak. Tanrı'nın sizin için yazdıklarını kimse silemez. Hayal kırıklıklarınızın, başarısızlıklarınızın, dünyadan duyduğunuz hayırların, gökyüzünün hayatınız için verdiği evet iyi iptal etme gücü yoktur. Seviliyorsunuz. Yaptıklarınızla değil, sunduklarınızla değil, sadece var olduğunuz için. Siz doğmadan önce bile evren sizi düşünerek gülümsüyordu. Gelecekten korkmayın. O bilinmeyen bir canavar değil, özenle hazırlanan bir hediyedir. Her detay doğru ellerde. Yalnızlık bastığında, unutmayın, meleklerle çevrilisiniz. Onlar, kimsenin görmediği küçük zaferlerinizi bile kutluyor. İnancınız, hardal tanesi kadar bile olsa, dağları yerinden oynatır. İçinizdeki gücü küçümsemeyin. Yastığınıza düşen gözyaşları boşa gitmiyor. Onlar, yakında çiçek açacak bir şeyi suluyor. Geç kalmış değilsiniz. Hiçbir şeyi kaçırmıyorsunuz. Her şey zamanında gelecek ve sizin olan sizden geçmeyecek. Değerinizden asla şüphe etmeyin. Siz nadir, eşsiz, tekrarı olmayan bir sanat eserisiniz. Dünyada kimse sizin yerinizi dolduramaz. Umut bir yanılsama değildir. Daha fazlasının geleceğine dair bir kesinliktir. Ve bu daha fazlası yolda. Tanrı sizi yaratırken hata yapmadı. Kalbinizdeki her detay, her rüya, her arzu bir amaçla oraya kondu.
Yüreğinizi sakinleştirin. Beklediğiniz cevap çoktan geliyor. Bazen sessizlik sadece bir mucizenin başlangıcıdır. Zor günlerinizin yüzde yüzünden sağ çıktınız. Ve gelecek olanların hepsinden de sağ çıkacaksınız. Çünkü siz her fırtınadan daha güçlüsünüz. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayın. Yolculuğunuz sadece size ait ve kimse onu sizden daha iyi yürüyemez. Özlemle beklediğiniz aşk yarım gelmeyecek. Tam, saf ve sağlam köklerle gelecek. Bu kadar umutla atan hiçbir kalp unutulmaz. Gökler, samimiyetle sevenleri asla görmezden gelmez. Hiçbir şeyi zorlamanıza gerek yok. Gerçek olan, kendinizi parçalamanızı gerektirmeden doğal olarak gelecek. Yorgunluğunuz zayıflık değil, çok savaştığınızın bir işareti. Ve şimdi desteklenme zamanı. Sessizliğinizde bir müzik var. Acınızda bir şiir. Henüz iyileşmemiş olanda bile bir güzellik var. Sıkışıp kalmış değilsiniz. Bir süreç içindesiniz. Ve süreçte olan her şey bir gün tamamlanır. Cevaplar gelecek. Parçalar yerine oturacak. Işık kırılacak. Ve bu olduğunda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O zamana kadar nefes alın. İnanın. Devam edin. Düşündüğünüzden daha yakınsınız. En iyisi hala gelmedi. Ve geldiğinde tüm bunların neden gerekli olduğunu anlayacaksınız. Söz veriyorum. Sevgili aydınlanmış ruh, bu sözler kalbinize dokunduysa, bilin ki bu bir tesadüf değildir. Melekler sizi buraya, daha fazla kutsama, daha fazla onay ve daha fazla ışık beklediği için getirdi. Bu, yolunuz için hazırlanan ilahi mesajlardan sadece ilki. Eğer göksel rehberlik, umut sözleri ve ilahi aşkın işaretlerini almaya devam etmek istiyorsanız, kanala abone olun ve göklerin her gün sizinle konuşmasına izin verin. Her mesaj, asla yalnız olmadığınızı hatırlatan bir ışık kucağı gibi olacak. Ve şimdi, meleklerden özel bir hediye olarak, yorumlara on bir on bir yazın, o ruhsal uyanışın kutsal kodu. Bunu yaparak, aşk melekleri ve ruh ikizinizin bereketlerini aktive edecek, senkronisiteler, ilahi buluşmalar ve gerçek aşkın tezahürü için kapılar açacaksınız. Gökler dinliyor. Melekler harekete geçmeye hazır. Bu sizin anınız. Sonsuz sevgiyle. Işık melekleriniz. Şimdi abone olun ve daha fazla mesajı doğrudan kalbinize alın. Bildirimleri açın ve hiçbir göksel işareti kaçırmayın.
on bir on bir yorumlayın ve meleklerin güçlü enerjisini bugün alın. Evren sizin lehinize çalışıyor. İnanın.